Herkese merhaba. Bugün sizinle Wacom One by Small grafik tableti tanıtacağım. Tabletimiz daha çok aslında öğretmenlerimizin işine yarayacak diye düşünüyorum. Ben de bir sınıf öğretmeni olarak şu anda birinci sınıfları okutuyorum ve oldukça işime yaradı. Özellikle matematik dersinde çok işimize yarıyor. Ve birinci sınıf okutuyorum. Birinci sınıfları okuturken bu tableti yazı yazdırmak için de kullanabiliyoruz. Oldukça güzel, kullanışlı ve fiyatı da uygun. Şu anda fiyatı 450-500 lira arasında geziyor. Farklı farklı yerlerde var. Ben 490 TL'ye aldım. Tabletimiz bize bir USB kabloyla birlikte geliyor kutusunun içinde ve şöyle gördüğünüz bir kalemi var, grafik kalemi var şu şekilde. Grafik kalemin kalem kısmında bir ucu var ve 3 tane de yedek uçla birlikte geliyor. Ama uçlar oldukça fazla bir süre bizi idare ediyor. Yani bir ucu kullanımımıza da bağlı olarak uzun bir süre kullanabilirsiniz. 3 tane yedek ucu var dediğim gibi. Tabletimizde şöyle göstereyim size. Şöyle bir tablet. Yani görüntüsü aslında bir tablet gibi görünse de tablet özelliklerini taşımıyor. Şöyle arkasını da göstereyim. Kırmızı. Tablet özellikleri göstermiyor. Grafik tablet, yani tabletimizin üzerinde şöyle göstereyim size. Yazı yazabiliyoruz. Yazdığımız yazı tabletin üzerine çıkmıyor, görünmüyor. Ama bilgisayara USB kablosuyla bağlı olduğunda ne oluyor? Bir USB kablosu vasıtasıyla üzerine yazdığımız şeyler bilgisayar ekranına aktarılıyor. Bunun tabletin kodu CTL 472 One by Wacom. Ben aldığımda bu driver'ı yüklemeyi denedim.
Ve yükledim de tabii ama driver'la çalışmadı benim bilgisayarımda. HP i5 işlemcili bir SSD karta sahip bir HP bilgisayar kullanıyorum. Ve driver'la çalışmadı. Sonra driver'ı sildim. USB direkt taktım ve bilgisayarım driver yüklemeden bu grafik tableti kullanır hale geldi. Hazır hale geldi. Ama sizin bilgisayarınızda bu olmazsa, yani driver kurmadan çalışmazsa yapacağınız şey One by Wacom One by Small tablet, grafik tablet diye yazdığınızda, driver diye yazdığınızda Google'a bu sayfa karşınıza çıkıyor. Sonra şurada arama, gördüğünüz gibi bir arama çubuğu var. Buraya CTL 472 yazarsanız, yani hepsini yazmanıza gerek yok. O çıkıyor zaten. Şöyle aşağı indiğimizde işte Mac bilgisayara sahipseniz, Mac işlemci bilgisayara Apple'a sahipseniz ve bu driver kuruyorsunuz. Windows işlemcili sistemli, pardon, işletim sistemli bir bilgisayara sahipseniz de Windows sürücüsünü indirip kullanabiliyorsunuz. Ama önce bir <clears throat> deneyin bence USB kabloyu takıp çalışıp çalışmadığını. Driver yüklediğimde bende mesela çalışmadı. Yani driver çalışmasına engel oldu. İlginçtir. Bu şekilde. Bu grafik tableti kullanmak için bir şeye ihtiyacımız var. Programa ihtiyacımız var tabii ki. Ben de bunu nereden buldum? EBA'dan buldum. EBA Fatih Kalem dediğinizde karşınıza çıkıyor. Yardımcı programların içinde gördüğünüz gibi şurada Fatih Kalem var. Fatih Kalem'e tıklıyorum. İşte özelliklerini yazmış bize. Tanıtım videosu var. Bu Fatih Kalem nerede kullanılıyor? Okullarda Fatih Projesi aracılığıyla gelen tahtalarda, akıllı tahtalarda kullanılıyor biliyorsunuz. Bunun exe versiyonunu değil, portable versiyonunu indiriyoruz ve bilgisayarımıza indiriyoruz. Bilgisayarımıza indiğinde şu şekilde geliyor. Arka plan sayfaları ve Fatih Kalem içinde buluyor bunu. Ben Fatih Kalem'i dışarı çıkardım. Tekrar tekrar kurulum olmasın diye. Arka planlarda neler var? İşte çizgili, mesela çizgili defterler. Güzel yazı defteri. Ben mesela kendi sınıfımda birinci sınıf olduğu için bunları kullanıyorum. Biraz sonra onu göstereceğim nasıl olduğunu. Kareli matematik defteri seçenekleri. Milimetrik bir kağıt. Müzik öğretmenler için bir müzik defteri sayfası ve renkli sayfalar. Süslü, mesela çocukların yine ilgisini çekecek sayfalar <clears throat> da işte beyaz, siyah gibi seçenekler de var. Mesela güzel yazı bir açayım. Şurada açıktı. Ne yapıyorum? Şöyle geliyorum Fatih Kalem'in üzerine ve gördüğünüz gibi kalem, silgi, işte şekiller var şurada, geometrik şekiller. Onlardan da seçebiliyorum. Kalemi seçiyorum. Kalemin renklerini de böyle seçebiliyorsunuz. Hatta kalemin kalınlıklarını buradan seçebiliyorsunuz. Mesela ince bir kalem ucu seçtim. Ve buradan getirip yazabiliyorsunuz. Bu arada kullandığınız kalem aynı zamanda bilgisayarımızda mouse görevi de görmekte. Ve bu kalemi mouse olarak da kullanabiliyoruz. Mesela yazalım. Gördüğünüz gibi ilk kullandığınızda biraz alışmanız gerekiyor hakimiyet açısından. Ama gayet verimli bir şekilde kullanıyorum ben şu anda. Klasik bir cümle olan Ali Ata Bak cümlesi. Evet, bu şekilde yapabiliyoruz. Mesela bir matematik sayfasına gelecek olursak bir kareli matematik sayfası açarsak burada mesela diyelim kalemimizi alalım önce.
Mesela 55 ile 25'i çarpalım. Şu şekilde gayet başarılı bence, fiyatına göre performansı oldukça iyi, kullanışlı ve uzaktan eğitimde oldukça işimize yarayacak bir tablet. Fiyatı bakımından da çok iyi dediğim gibi. Ve bu süreçte bizim çok işimize yarayacak bir tablet. Zoom'da kullanırken biliyorsunuz klavyeyle yazıyoruz. Ama burada aynı yazı tahtasında tebeşirle ya da yazı tahta kalemiyle yaptıklarımızı burada da yapabiliyoruz. Ve dediğim gibi çok da başarılı kullanılabiliyor. Herkese, özellikle öğretmen arkadaşıma çok tavsiye ediyorum. Videonun altına yorumlar kısmında öğrenmek istediğiniz başka bir şey varsa konuyla ilgili yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.